Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün evimdeyim. Şu an kafa topu oynuyordum bir tane arkadaşımla arkadaşlar. Kafa topunu beğenenler bilir arkadaşlar. Oynayanlar kafa topunu bilir. Bir tane arkadaşımla ben kafa topu oynuyordum. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben size videolar falan atacağım. Hatta bugün size haber vereyim. En güzel videolardan birini atacağım. He, kafa topundaki oynayan Metin, sana da söylüyorum bak, bu benden sana gelsin. Ee, senin için bir tane en sevdiğim videolardan çekeceğim. En sevdiğim videoları bana kafa topunda söylersin. Tamam mı? Biliyorsun ben bu tabletten oynuyorum kafa topunu. O yüzden başka türlü çekemiyorum. Sadece çekmek istersem çekebiliyorum. Oyun oynarken yani kendi kendine çekemiyor. O yüzden yani kusura bakma. Yine de çekeceğim gerçek hayatta, merak etme. Senin için çekeceğim. Kafa topu çekemezsem de senin için çekeceğim bugün Metin. Tamam mı? Görüşürüz.